Floransa'da on dördüncü yüzyılın başlarında bir kiliseye yerleştirilen dev bir tablo. Altın fonun içinde heybetli bir tahtta oturan bir anne ve kucağındaki çocuk. Onların çevresinde sıralanan melekler ve peygamberler. İlk bakışta sıradan bir dini resim gibi görünebilir. Ama bu eser sanat tarihinde bir kırılma noktasıdır. Bugün sizlere Giotto'nun Ognissanti Madonna'sından, yani bütün azizlerin Madonna'sından bahsedeceğim. Bir tablo ki, Orta Çağ'ın katı kurallarından sıyrılarak Rönesans'ın gerçekçi nefesini ilk kez hissettirmiştir. Yaklaşık bin üç yüz on yılında Giotto tarafından yapılan bu büyük altar panosu, Floransa'daki Ognissanti Kilisesi için hazırlanmıştır. Merkezde görkemli bir tahtın üzerinde oturan Meryem ve çocuk İsa vardır. Onların etrafını peygamberler, azizler ve melekler çevreler. Bu düzen, eserin dini önemini pekiştirirken, izleyiciyi de kutsal sahnenin bir parçası haline getirir. Meryem'in oturduğu taht yalnızca bir mobilya değil, yükselten, yücelten bir mimari anıttır. Gotik tarzda oyulmuş, geometrik süslemelerle ve zarif sivri kemerlerle bezenmiştir. Giotto, tahtı öyle bir derinlikle resmetmiştir ki, sanki izleyiciyi içine çekiyor. Titiz simetri, tüm figürleri merkeze yönlendirir ve gözümüz hep Meryem'le İsa'ya odaklanır. Tablonun en dikkat çekici unsurlarından biri meleklerdir. Ön planda iki melek diz çökmüş, Meryem'in saflığını simgeleyen beyaz zambaklarla dolu vazolar taşır. Bu detay, daha sonra Avrupa'da gelişecek olan natürmort sanatının ilk işaretlerinden biridir. Başka bir melek, cennetin kraliçesine sunulacak tacı kaldırır. Bu motif, on ikinci yüzyıldan itibaren Hristiyan sanatında görülmeye başlanmıştır. Yanlarda sıralanan melekler ise adeta sahneyi kuşatan bir mandorla oluşturur. Giotto onları bireysel yüz hatlarıyla, hacimli bedenleriyle, gerçekten var olan insanlarmış gibi resmetmiştir. Tahtın yan açıklıklarında sakallı peygamberler görülür. Kenarlarda ise eski ahitten gelen diğer figürler yerleştirilmiştir. Böylece eski ahit ve yeni ahit arasında bir görsel köprü kurulur. Ön plandaki melekler profilden betimlenirken, peygamberler üç çeyrek açıyla cepheden gösterilmiştir. İşte Giotto'nun asıl devrimi burada başlar. Bizans sanatında yüzler sert, figürler düz ve neredeyse ruhsuzdur. Giotto ise Meryem'in dudaklarını aralayarak gülümser gibi göstermiş, hatta dişlerini hissettirmiştir. Çocuk İsa, kutsama işareti yaparken canlı bir bedene sahiptir. Figürler artık yalnızca çizgilerle sınırlandırılmamış, ışık ve gölgeyle hacim kazanmıştır. Bu yöntem, yani chiaroscuro, onların bedenlerini heykelsi bir ağırlıkla ortaya koymuştur.
Işık önden gelir ama idealize edilmiş bir parlaklık taşır. Arka plan tamamen altındır. Bu kutsallığı simgeler. Ancak Giotto, tahtın perspektifini ve figürlerin üst üste gelişini öyle işlemiştir ki, ilk kez inandırıcı bir mekan duygusu ortaya çıkar. Ön plandaki diz çökmüş meleklerden, tahtın arkasında kalan peygamberlere kadar tüm figürler farklı derinliklerde konumlanır. Böylece izleyici, kutsal bir sahneyi gerçek bir dünyada görüyormuş gibi hisseder. Bu tablo, yalnızca Floransa'daki bir kiliseyi süslemek için yapılmamıştır. Giotto burada, Orta Çağ'ın düz, katı ve sembolik sanatını geride bırakmış, insanı merkeze alan Rönesans anlayışının kapılarını aralamıştır. Dante'nin bile İlahi Komedya'da andığı Giotto, hocası Cimabue'yi geride bırakarak yeni bir çağın sanatçısı olmuştur. Ognissanti Madonna'sı yalnızca bir resim değildir. O, altın fonun içinden bize bakan bir kadının, bir annenin ve bir çocuğun öyküsüdür. Ama aynı zamanda sanat tarihinin en büyük dönüşümlerinden birinin işaret fişeğidir. Giotto, bu eserinde ilahi olanı insana yaklaştırmış, kutsalı gündelik hayatın sıcaklığıyla buluşturmuştur. İşte bu yüzden bugün hala Floransa'daki Uffizi Galerisi'nde karşımıza çıktığında yalnızca bir tabloya değil, sanatın evriminde açılan yeni bir çağa bakarız. Ve belki de Giotto bize şunu hatırlatmak ister. Sanat, gökyüzünü yeryüzüne indirme gücüne sahiptir.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.